Diyeceğiz tabii ki. Burada my brother'dı. Cooks neden olmadı? Alışkanlık anlatır. Yani simple present tense'indir. Cook yardımcı fiil eksik. Yalın hali yanlış. Cooked e, geçmiş zaman. Right now var zaten, olmaz. İkinci soruya gelelim. I usually tea in the morning. Ne diyor? Genellikle sabahları çay içerim. I olduğu için drink olacak. Genellikle sabahları çay içerim. Alışkanlık ve tekrar eden şeyler için kullanılır. Simple present. I drink S takısı almıyor çünkü I, U, V, They'de S takısı almaz. He, she, de S takısı alır. Evet. Ee, üçüncü soruya bakalım. There any milk in the fridge? Cevabımız ne olacak? Dolapta süt var mı? Olacak. Yani is gelmesi lazım. There is, there are. Sayılabilir, sayılamayan. Milk sayılamaz. O yüzden is geliyor. Any milk yani sayılamayan, sayılamayan çoğul olsaydı are olacaktı. Ee, am sadece I için gelir. Ee, be zaten kullanılmaz, uymuyor. Dördüncü soruya bakalım. How sugar do you take in your coffee? How sugar do you take in your coffee? Kahvene ne kadar şeker koyarsın diyeceğiz. Yani burada da cevabımız much olacak. Neden much oluyor? Çünkü şeker sayılamıyor. How much sugar do you take in your coffee? Kahvene ne kadar şeker koyarsın? Sugar sayılamayan, bu yüzden much geldi. Kahve gibi şeylerde her zaman how much kullanılır. Şıklara bakarsak many sayılabilenlerde, some miktar belirtmez. Any soru kelimesi olmaz. Evet, beşe bakalım. My parents, my parents like cold weather. My parents e, like cold weather. Yani burada ne diyor? Ailem soğuk havayı sevmez diyeceğiz. E, çoğul olduğu için my parents, ebeveynlerim yani. Çoğul olduğu için don't geliyor. My mother olsaydı ya da my father olsaydı doesn't olacaktı. Ailem soğuk havayı sevmez. Yani they olduğu için don't geliyor. He, she, it olsaydı doesn't'tı.
Evet, altıncı soruya geldik. She a beautiful voice. Onun güzel bir sesi var diyeceğiz. He, she'de has gelir. Ee, have has sahip olmak anlamıdır. He, she'de has gelir. I, U, V'de de have gelir. Hmm, evet. Kolay bir soruydu. Yedinci soruya gelelim. What time, what time the train leave? Yani ne diyeceğiz burada? Tren saat kaçta kalkar diyeceğiz. O zaman does kullanmamız lazım. Neden does kullanmamız lazım? He, she'de does geldiği için. E, what time does the train leave? Yani the train it olmuş oluyor. Bu yüzden does oluyor. Do olması için U, V, they olması lazımdı. Is e, to be ile alakası yok zaten. Are da aynı şekilde. The train, he, she, it, e, it'teki it'e girdiği için does kullanılır. Saat soruları da her zaman present simple'dır. Ne diyor? E, there are five books on the table. Yani masada beş kitap var diyeceğiz. O zaman e, çoğul olduğu için ne gelecek? Are gelecek. There are five books on the table. There are five books on the table. Masada beş kitap var. Gramer yapısı there is, there are, there is. E, tekillerde, there are çoğullarda geliyor. Am zaten olmaz. I ile kullanılır. Be kullanılmaz burada. Dokuzuncu soruya bakalım. We to the park every Sunday. Yani her pazar parka gideriz diyor. Simple present tense we olduğu için S takısı almaz. Doğru cevabımız go olacak. We go to the park every Sunday. Onuncu soruya bakalım. My friend English very well. Ee, ne diyor? Arkadaşım İngilizceyi çok iyi konuşur diyeceğiz. My friend tekil olduğu için speaks olacak. My friend speaks English very well. Arkadaşım iyi İngilizce konuşur. Ya da arkadaşım çok iyi İngilizce konuşur.
Very well gibi zarflar present simple'la gider. Ee, speaks doğru zaten. Speak I U V D için. Is speaking e, şu an için burada olmaz. E, speaking de yapı eksik oluyor. on birinci soruya bakalım. I coffee but I don't like tea. Yani ne diyeceğiz? Kahve severim ama çay sevmem. I varsa S almaz. Like olacak. I like coffee but I don't like tea. Kahve severim ama çay sevmem. Liking'de yardımcı fiil eksik. She de likes gelir. Evet, on ikiye geçelim. There a cat under the car. Yani arabanın altında bir kedi var diyeceğiz. Bir kedi var diyeceğimiz için is geliyor. There is a cat under the car. There is a cat under the car. Çoğul olsaydı there are olacaktı. Under altında demek, over üzerinde demek. on üçüncü soruya gelelim. My sister very kind. Kız kardeşim çok naziktir diyeceğiz. My sister tekil olduğu için my sister is very kind olacak. Kız kardeşim çok naziktir. My sister she oluyor. O yüzden is gelecek. on dördüncü soruya geçelim. They at the cinema now. Şu anda yapılan bir şey var. Now ipucudur. O yüzden they çoğuldur. Doğru şıkkımız are olur. They are at the cinema now. Yani onlar şu an sinemada. At the cinema, sinemada anlamı veriyor. on beş. It's raining right now. Right now yani şu anda. Şu anda ne oluyor? Yağmur yağıyor. O zaman şıkkımız it is raining right now. Burada yağmur raining yağdığını söylüyor. Right now varsa present continuous kullan. It'ten sonra zaten is gelir. on altıncı soruya bakalım. Where do you where do you live olacak arkadaşlar bu da.
Nerede yaşıyorsun? Present simple question. Bu da do, does. You'dan, you, do ile soru sorulur. Where sorusu yer bildiren soru kelimesi. You yardımcı fiil olarak do kullanılır. Tek, tekil özne olsaydı does olurdu. Do you live? Yaşıyorsun. Where? Nerede? on yedi. I to music every night. Her gece müzik dinlerim. I listen to music every day. I'da alışkanlık, present simple alışkanlık bildiriyor. Listen s takısı gelmez. I olduğu için. on sekiz. They home late on Fridays. Onlar cuma günü, cuma günleri eve geç gelir. They varsa ne olur? Gets olmaz, get olur. Onlar cuma günleri eve geç gelir. Simple present. Tense alışkanlık var. They olduğu için S takısı gelmiyor. On Fridays tekrar eden durum. Simple present'la kullanılıyor. They, onlar, get home late. Eve geç gelir. On Fridays, cuma günleri. Getting yanlış yapı zaten. Got e, geçmiş zaman. Get home eve varmak. Get to work, get to school gibi kullanılıyor. How old, how old your father? Baban kaç yaşında? Baban dediği için tekildir. How old is your father? Olacak. Baban kaç yaşında? I breakfast at seven o'clock. I have breakfast. Saat yedide kahvaltı yaparım. Günlük rutinler. Ee, have breakfast, kahvaltı yapmak. Have lunch, öğlen yemeği. Have dinner, akşam yemeği. Have ile birlikte kullanılır. Evet, yirmi tane sorumuz bitti. Devam edeceğiz. A bir seviye, A iki seviye, B bir, B iki, yüzlerce binlerce soru çözeceğiz.